Ama globalleşen dünya artık farklı bir adla adlandırılıyor. Covid dünyası. Yani artık Covid dünyasında yeni eğitim, yeni sağlık, yeni ekonomi şeklinde gelişiyor her şey. Ve ayak uydurmakta zorlanıyor herkes. Eğitim de bunların bence en önemlisi. Bu noktada aldığımız tedbirleri size ayrıntılı ve uygulamalı bir şekilde burada sizlerin görüşlerinize, bilginize sunacağız. Ve yöneticilerimiz ilgili bölümleriyle ilgili yaptıklarını, başarılarını sene içerisinde mutlaka anlatacaklardır.
Uzaktan eğitim diye bir şey çıktı. Daha önce çok fazla sadece Anadolu Üniversitesi'nin uyguladığı bir uzaktan eğitim bölümü ile dünyamızda var iken bu doğru çıktı. Daha sonra MethodBox programımızı Simit diye, hani hepimizin uzaktan eğitimde kullandığımız Zoom programı gibi kendi bilgilerimiz kendi içimizde kalacak şekilde dünyanın diğer şirketlerine bilgilerimizi aktarmamak üzere Simit diye bir online çalışan bir platform oluşturduk. 31 Ağustos'tan sonra bütün çalışmalarımızı, uzaktan eğitimi biz offline olarak MethodBox, online olarak da Simit
Diğer yüzünden takip ettik. Bu süreçte yaptığımız çalışmalar yalnızca öğretmenlerimizin online derslerinden ibaret değildi tabii ki. MethodBox ile kişiye özgü öğretim modelimizi yapay zeka tabanlı hale getirerek bir adım öteye taşıdık. Çok pardon. Nedir MethodBox? Biraz bahsedecek olursak, tüm yaş gruplarında öğrencilerimizin tüm derslerinin materyallerine ve videolarına erişebileceği yapay zeka tabanlı kişiye özgü dijital öğrenme platformu şeklinde tanımlayabiliriz. Uzaktan eğitim sürecinde MethodBox ile öğrencilerimiz konu anlatım videolarına, ders kazanımlarıyla örtüşen etkinlik sayfalarına, sınav analizleri dikkate alınarak her öğrencinin ihtiyacına göre sayfasına yüklenmiş olan soru çözüm videolarına, rehberlik bültenlerine,
Ise fiziğe doğru yönlendiriyoruz ve çocuklarımız 9. ve 10. sınıfta kendilerini tanıdıktan sonra, hangi mesleklere sahip olacaklarını bildikten sonra biz 11'de artık alan seçimi yapıyoruz. Çocuk eşit ağırlıksa eşit ağırlığa yönlendiriyoruz, sayısalsa sayısala yönlendiriyoruz ve mesleklerini de bunlara göre belirliyoruz. Çünkü şu andaki yaşanan sorunlardan bir tanesi 12. sınıfa geliyor öğrencimiz ama hangi mesleği seçeceğini bilmiyor. Dolayısıyla altyapılarımız bu denli gidiyor. Master altı projelerimiz, gerçi yine Gurbet Müdürüm de her şeyden bahsetti, etüt sistemi.
Bize hizmet veren personelimizi eğitiyoruz.
Örneğin servis araçlarımızı kullanan hostes şoförlerimiz ve hosteslerimizi eğitiyoruz. Nasıl bir uygulama içinde olacaklarını kendilerine anlatıyoruz. İşte bu yemekhanede görev alan personelimiz, temizlik işlerinde yardımcı hizmetler personelinin yapacağı iş ve işlemleri pandemiyle ilişkilendirerek daha hijyen, daha temiz, daha sağlıklı bir kurum hizmeti olarak öğrencilerimize ve velilerimize sunmaya elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
120 kamerayla kayıt altına alındı. Bunlar da tabii ki çocuklarımızın güvenliği için çok önemli. Bir de en önemli konulardan bir tanesi online eğitime geçildiği şu dönemde online eğitimin tamamen internet üzerinden yapılması nedeniyle okulun internet altyapısı zaten Burdur ilinde sayılı teknolojik üstünlüğe sahip bir okuldu. Şu anda daha da üstün hale getirip 500 megabit'e yakın bir internet bağlantısıyla tüm sınıfların kesintisiz olarak online internete geçiş yapabilmesini sağladık.
Şu anda 5 yaş grubu sanat etkinliği çalışması yapıyor. Hemen yan tarafta bir müzik sınıfımız var. Yine ritim çalışmalarımızı ve müzik eğitimimizi de İngilizce derslerini ve BSK derslerini de yine dışarıda işliyoruz çocuklarımızla. Bugün çocuklarımız bütün enerjilerini Aferin. Çok güzel. Kapalı bir alanda kalmadıkları için daha güvenilir bir ortamda faaliyetlerini devam ettirebiliyorlar. Görmüş olduğunuz gibi hem maskeleri hem siperlikleri çocuklarımızın gün boyunca yine kullanım halinde oluyor. Diğer sınıfımızın ikinci grubu aslına bakarsanız şu anda bir sınıfımız üçe bölünmüş durumda. Bir grubumuz okuma yazma dersinde, bir grubumuz İngilizce dersinde, bir başka grubumuz resim ya da müzik. Şimdi bir dakika getiriyorum. Orhancığım el salla. Aferin sana yumurta.
Evet, bu kanat ve Konuştuğumuz her şey kilitli konuma dedik.
The weather.
Değil mi? Söyle bakalım, bir de aslanla duyalım.
Çarpma işleminde üstler toplanıp üste yazılıyordu, değil mi? Burada yapmamız gereken tam tersi. Yani şunu soruyor bana. 7 ile x'i topla
Yapılmış oluyor. İçeriye giren öğrencimiz öğretmen eşliğinde sınıfına yerleştiriliyor. Yani bu süre zarfında sosyal mesafe kurallarına aykırı olacak hiçbir süreç gelişmiyor. Aynı zamanda daha içeriye giriş esnasında da hijyen açısından her türlü önlem alınmış oluyor.
Ama biz tabii sosyal mesafeyi korumak açısından öğrencileri yönlendirerek buradan alacağız. Ve okulların tamamının açılması durumunda yaklaşık 900 öğrenciye yakın bir öğrencinin aynı anda kapıdan geçmesi lazım. O yüzden de kameramız hızlı bir şekilde Buna ölçümler yapabilecek şekilde. Aynı zamanda kameramızın üstünde bir de maske kamerası var. O kameramızda öğrencimizin maskeyi takıp takmadığını ölçüp buna göre sesli bir uyarı yapabiliyor.